Valla şu durumda çok süper, güzel. Selahattin Başkan'a teşekkür ederim. Bunu onayladığı için. Ben orada 5 katlı evim vardır. Su çıkmıyordu. Şimdi 5. katta su tazikli çıkıyor.
Sular gidiyor 7. kata, 8. kata çıkıyor. Evet. Önceden kanalizasyon karışıyla karışıydılardı, bilmem ne dilerdi, şu oluyordu, bu oluyordu. Şimdi öyle bir şey koku da yok. Önceden suda koku da vardı. Yani güzel oldu, temiz oldu. Selahattin Başkanımıza Allah razı olsun, devletimizden Allah razı olsun.
Orduzu genelinde çoğu bölgeye su kısıntısı vardı. Sular akmıyordu. Hele bazı zamanlarda içme suyu, banyo gibi ihtiyaçları karşılamayacak kadar kısıtlı bir suyumuz vardı. Sağ olsun şu dönemde yapılan büyük bir hizmet. 80 yıllık bir hizmeti, altyapısını sıfırdan yaptılar, bitirdiler. Muazzam bir çalışma oldu.
Benim evime 3 sene su gelmedi. 3 sene gelmedi. Ama bu yeni şebeke geldikten sonra su sorunumuz bitti. Ondan sonra şu anda sıkıntı çekmiyoruz. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Ben inşaat yaptım. 3. kata traktörle su çektim. İlaç makinasıyla su verdim suvaya. Evet. Ha şimdi de geçen gün kalktım ki mutfağın borusu patlamış. O kadar tazikli ve güzel. Emeği geçenlere, Selahattin Başkanımıza, emeği geçen genel müdürlerimize, daire başkanlarımıza teşekkür ederim.
Orduzu mahallemizde 1959-60'tan beri yapılan içme suları genellikle. Şu anda MASKİ mahallemizde çalışma yaptı. Şu an çalışmalardan dolayı eskide ikinci, üçüncü katlara su çıkmıyordu. Kombiler çalışmıyordu. Vatandaş mağdurdu. Şu anda en üst 5., 6., 7. katlara bile rahatlıkla tazyikli su çıkıyor. Vatandaş memnun, huzurlu. Biz de vatandaş memnun oldu mu biz de huzurluyuz. Bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı'na, MASKİ Genel Müdürlüğü'ne, çalışan ekibe hepsine teşekkür ederiz.
Battalgazi, Orduzu, Hanımınçiftliği bu bölgede tamamen şu anda suları verdik. Aboneleri bir iki aydır hız verdik abone kısmına. Oranın inşallah önümüzdeki haftada tamamen bitirerek, şu anda Battalgazi'nin büyük bir bölümü suyu verdik. Bir kısmı kaldı, ikinci bölümü kaldı. Şu anda arkadaşlar orada yoğun bir şekilde çalışıyor. Biz DMA dediğimiz bir sistemde örneğin Battal Orduzu bölgesinde ne kadar su veriyoruz, ne kadar tahakkuk alıyoruz, kayıp kaçağımız nedir? İnsanlar bu konuda kaçak suyu kullanıyor mu veya bizim yer altında kaybımız var mı? Bunu görme şansımız olacak bundan sonra. 73 civarında DMA bölgemiz var. Bir defa bunları kontrol edeceğiz. Bunun üzerinde de zaten şu anda ihaleler yapıyoruz, devam ediyoruz. Önümüzdeki yılda ihaleler yapacağız. Kırsal mahallelerimizde sıkıntılarımız var. Onlarla birlikte inşallah suyu vatandaşın inşallah suyumuz akmıyor noktasına getirmeyeceğiz.